Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Legend Gamer'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan arkadaş. Bugün sizlerle FIFA kariyer moduna devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Daha çok FIFA kariyer modu gelmeyi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Barcelona nerede kalmıştık? En son yenmiştik. Kim yenmiştik? Ben de unuttum kim yendiğimizi ama birini yenmiştik. Thiago atmıştı golümüzü, güzel uzaktan bir gol atmıştık. Şimdi Barcelona ile oynayacağız. İnşallah bunları da yeneceğiz arkadaşlar. Zor olmayacağını düşünüyorum. Kimi yenmiştik? Valencia'yı yenmiştik. Doğru arkadaşlar. Grubumuz biraz zorlu. Barça, Barcelona, Bayern Münih biz yani. Bayern Münih, Valencia, Real Madrid arkadaşlar. Bence Real Madrid'i yeneriz kolay. Çalıştırmayalım. Olmuyor. Maça şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Takımımız gayet güzel. Müller, Götze, Thiago, Ribery, Lewandowski, Robben, Alaba, Boateng, Martinez, Lahm ve Neuer arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar size bugünkü sorum aşağıda açıklamada olacak. Bir tane şey yapacağım, bir anket. FIFA videoları haftada 2 kez gelsin mi FIFA? 2 kez gelirse arkadaşlar bir kariyer gelecek bu. Bir de arkadaşlar Ultimate Team'e devam edeceğiz. Size bir bölüm çekmiştik. Sonra zaman olmadığı için bıraktım arkadaşlar. Devam ederim ama sorun yok, zaten 5. klasmandayım. Ankete lütfen herkes katılsın arkadaşlar. Koyacağım linklere anketin linkini açacağım. Description'a. Oradan bakın yani. Açıklamada olacak. Unutma açıklamayı. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. 2 maç oynayacağız. Bir oynuyordum biliyorsunuz. 2 yine çevirdim. 2 herkes yorumlarda yazıyor arkadaşlar. Yorumlarda bir yazan görmüştüm. Ne demişti şimdi? Durun biraz. Ha. Bir video, bir tane maç izletme bize demişti. Sıkılırız demişti. 2 tane izleteceğim.
Goal.
Çaldık topu Javi Martinez ile Lewandowski topun pasını verdi.
Philipp Lahm plays the fullback. Arjen Robben starts in front. Ribery looking to play the width. Robert Lewandowski is the main striker today.
Müller harika geçiyor rakiplerini. Müller gördü yukarıda Robben'i. Robben geri çekecek herhalde. Çekti. Orta güzel.
Made.
Uğur Götze.
Cleared the ball.
Olmadı. Ah be, çalamadık arkadaşlar.
From there. Well, he's pressed him there to running the ball out of play.
Hata yapıyorlar.
Sergio Roberto.
Güzel bir pas.
Got across it.
FIFA videoları o zaman arkadaşlar 30 dakikayı bulacak yani.
Trying to find Suarez. And he played to the cross.
Robert Lewandowski tutuyor rakiplerini. Kafa vurdu Thiago kötü yere.
You can tell he knows the game. He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Müller topa gidiyor. Şimdi Thiago, Alex Vidal galiba. Öyleydi adı. Boateng gitti topa.
That's a nice bit of skill, but maybe not.
Orta. Javi Martinez kafayı vuruyor. Jerome Boateng bıraktı.
What?
Robben. Robben muhteşem geçti. Robben gidiyor. Iron Robben. Ortası Götze ve gol. Son anda gidiyor Robben.
Budur arkadaşlar, budur. Budur be. Budur. Karşımda kimse kocaman Lg ailesi var. Sen bizi nasıl indirirsin? Lg ailesi var karşımda. Muhteşem bir gol arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim biliyorsunuz Ultimate Team'de adım ne, benim adım şeydi. Greg Power'dı. Değiştireceğim. Lg ailesi yapacağım arkadaşlar. Lg çünkü biliyorsunuz Lg Legend Gamer Lg işte. Değiştireceğim. Lg ailesi yapacağım arkadaşlar. Lg çünkü biliyorsunuz Lg Legend Gamer Lg işte. Lg ailesi yapacağım arkadaşlar. O zaman karşımızda kimse duramaz. Adımızı görür görmez çıksınlar. Görsün onlar. Muhteşem bir gol arkadaşlar. Götze'nin kafasıyla golü buluyoruz. Offside artı yerde tuttu zaten.
They put that cross past the goalkeeper.
Muhteşem bir maç çıkarıyoruz. Verdi pasını. Philipp Lahm. Robben. Robben harika geçiyor. Robben. Harikasın be Robben. Verdi pasını Lewandowski. Lewandowski. Leva şut. Kaleci.
Extension, the goalkeeper makes the save.
Kaleci çıkardı. Leva'nın muhteşem şutunu çıkardı. Lewandowski. Thiago bıraktı. Frank Ribery. Ribery. Lewandowski. Lewandowski yine kaleci. Olmuyor arkadaşlar. Golü bulamıyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Fakat golü bulamıyoruz. Robben takım arkadaşlarını aradı ve güzel bir pas oynadı. Şimdi aşağıda Götze. Götze. Götze geçti. Şut kaleci. Götze çok güzel be. Helal olsun Götze sana. Robben'in ortası. Vurun. Vuramadı kimse. Müller bıraktı. Thiago. Thiago yine kaleci. Yeter artık. Barcelona'yı ezdik adeta arkadaşlar. Götze yine. Götze. Götze. Of be, geçemedi. Fakat yine kaybettiler. Şimdi Sandro'da top. Messi niye oynamıyor diye düşünmekteyim şu an. Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez'in pası Alba. Alba. Vur kafayı Alaba. Müller çaldı mı? Çalamadı. Douglas. Douglas. Geçti Suarez. Busquets, Douglas. Uzak. <laughs> Pogba da Manchester'a geri döndü. Herkes geri dönüyor yani. Lewandowski kaldı, o da gitsin Dortmund'a. Müller oradan çaktı.
Easy save for the keeper.
Kaleci Masip. Lopez. Bartra. Iniesta. Iniesta'dan topu çalıyoruz. Thiago.
Trying to keep shot much in that.
Thiago.
It was a whisker wide of the post.
Of be. Çok güzel bir şut. Bakın nereden geçiyor. Bakın. Thiago. Direği yağlamış top. Of be. 51. dakika. Yok arkadaşlar.
Götze.
Götze bir tane var sanırım. Bir iki tane var işte. Müller. Robben. Robben'in ortası. Lewandowski'ye. Vuramadı Leva. Vuramadı.
Çaldı topu. Lam. Philipp Lahm.
First touch poor. Kept the ball out of the penalty area with that block the defender.
Korner. Korner. Philipp Lahm böyle kötü orta açmaz arkadaşlar. Ve korner.
It's going to be a corner for Bayern Munich.
Orta geldi Ribery. Kötü yere kimse de vuramadı.
Dealt with the problem.
David Alaba. Alaba.
Take the chance with the shot there.
Çok yakındı.
Yeah, I thought he might have done better there. Had a bit of time and space and position.
İnanılmaz yakındı. Alaba'nın uzaklardan şutu. Direği yaladı yine. Bayern Münih gole yine çok yaklaştı. Barcelona karşısında Arda Turan. Arda Turan. 66. dakika Arda Turan. Orta kaleci Neuer.
Really reach out for that.
Neuer.
Really reach out for that.
Alaba, Müller, Thiago, Thiago, Thiago Alcantara. Bıraktı Lewandowski. Leva, Leva, Leva. Penaltı. Penaltı. Lewandowski penaltıyı kazanıyor. Atmalıyız arkadaşlar. Atarsak harika olur. Bu maç burada biter atarsak. Haydi Müller. Haydi Müller. Atacağız. Müller gol be. Müller attı. 2-0 yapıyor Bayern Münih. Gol geldi be. Gol be. Bayern taraftarları ayakta. Camp Nou'da delirmekteyiz.
He's done the job down the middle.
Muhteşem bir gol. Müller.
Just widen the
İki tane gol. İki tane golü var.
here, 2-0.
72'de ve 27'de. Aha, 27'nin tersi 72. 72'nin tersi 27. Şansa bak. Tesadüfe gel tesadüfe.
Alan Smith, I know you're a big fan of Petr Cech, the goalkeeper.
Arsenal'e gitmiş Petr Cech bu arada. Transferi kesinleşmiş.
Here's some news for you. Cech has moved to Arsenal. Alan Smith.
Kalecisi, Chelsea kalecisi, efsane Chelsea kalecisi Arsenal'de.
35 million or thereabouts. A small figure, but loads of potential with this lad. Arda Turan!
Arda Turan'ın güzel şutu ama biz çıkarttık.
That's the goalkeeper's ball from the corner.
Başlamadık. Hiçbir transfer almadık bu sezon. Lewandowski, Leva, Leva, Lewandowski 3-0 yapıyor Bayern Münih. Barcelona'ya adeta ezdik burada. Valencia bile daha zordu Barcelona'dan arkadaşlar. 1-0 yendik onları. Gol, gol, gol.
That's a goal well worth analysing again.
Muhteşem bir gol.
I have to say, 3-0 is the final score.
Ve maç bitiyor.
Well they played, and they thoroughly deserve this victory.
Elimde de kulaklığımla maçı kazanıyoruz. Yes be. Jordi bakın bu kaleci genç kaleciymiş. Çok iyi. 9.9'la Müller maçın adamı.
Real Madrid'i ezeceğiz mi? Formaları seçtik. Modric karşımızda var. Bizde de Robben var, Leva var. Herkes var, herkes. Şu an.
Alaba starts with Philipp Lahm as the right defenders.
İnşallah bunlara da bir tane bir iki gol atarız yani.
Bayern starts with Franck Ribery looking width.
Leva.
Robert Lewandowski is the main striker.
Şimdi Tejero, Modric, Luka Modric, Tejero, Modric, Mariano, Mariano topu çalamadık.
Has got the ball back.
Kayın, Mariano bırakma. Orta. Bale dışarı.
Hit that well, but not quite well enough.
Oha. Uf.
And he could get away here.
Dikkatli.
Modric! It's Cristiano Ronaldo to take the corner.
Hadi bakalım, orta geldi. Kalecin o ya.
It's going to be a real contest, this.
Çok uzak topa, çok. Agüero'yu bu şeyler için almayı düşündüm arkadaşlar. Böyle uzun paslarda koşar adeta bir füze diyebiliriz.
Mario Götze.
Leva'ya vermeyecek.
Potential in this to go.
Müller bıraktı. Götze. Kaleci kim bilmiyorum, o yüzden söyleyemiyorum. Ah, çok kötü bir orta geldi. İstemeden bastım arkadaşlar. Alamadık topu. Bale muhteşem bir koşu yapıyor. Bale'ın pası. Mariano Casemiro'ya. Casemiro faul yaptık orada. Takmayın siz bize. Mariano geçti. Tutun onu.
Trying to get them.
Kafayı vurduk son anda. Şimdi
Franck Ribery.
Frank Ribery. Frank Ribery. Uç Leva.
More deserved, perhaps a better response from his teammates in the middle.
Uç Leva, uç.
The defender got there first, though.
Orta geldi Robben.
And it could break the game open again for them.
Vur. Of be. Of be. Ama ne yapalım? Biz de yenmek istiyoruz. Biz galibiyet, bize her zaman galibiyet. Hiçbir zaman mağlubiyet istemeyiz.
Sergio Ramos.
Karşında Lg ailesi var yani. Zor kazanman. Biz varız karşında. Ligde şampiyon olacağımızı tahmin ediyorum arkadaşlar. İnşallah yani olur. Orta. Uf. İyi ki kötü vurdu. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Isco, Isco. Kim bu? Mariano ve gol. Uf. Gol attı Mariano. Ah ben. Leva, sana kaç atak yaptırdık la. Bir gol atamadın. Cristiano de Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Modric, Casemiro, Carvajal.
Looking down at the benches, yeah, there's going to be a change.
Götze koşturuyor.
We've got a shortly to come.
Alaba. Of. Mariano. İçeride. Cristiano Ronaldo direkt.
Back into play.
Alaba uzaklaştıramadık hala.
Intercepting play There to get his positional situation right.
Ronaldo dışarı vurdu.
Ronaldo! Oh, looking for that first time finish.
Cristiano de Ronaldo.
Best strikers. Player.
Leva'ya Levent ben.
To the flying football from Real Madrid.
Daha yakışıyor ona. Alaba üstüne koş.
They've just turned off the tap.
Alaba Bale'ı tutarsın.
It's not just two backs of four now, it's 6 and they've got everybody behind now.
Alaba. Alaba Bale'a karşı. Ah be.
It's really hard for the opposition to find any space out there.
Şu Bale çok zorlar bizi. Gol olmasın. Gol olmasın.
Isco!
Isco.
This was a chance to wrap up the game.
78 oldu arkadaşlar. En az asla almam arkadaşlar bu maçtan sonra. Çok yavaş ya. Ayıp ya. Aha. Vur Leva. Gol! Lewandowski! Lg ailesi var karşında, adam olacaksınız. Hepiniz adam olacaksınız. 1-1 yapıyoruz. Helal olsun bize be. Daha 3 dakikamız var.
Well from Lewandowski.
Olabilir. Olabilir. Kızmıyorum. Leva. Hadi Leva.
Lewandowski!
Leva.
Well, they're trying
Olmadı. 1-1. Sorun yok. Güzeldi. 1-1 yap. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye.